Geliyor. Evet, geliyor.
Buyurun, dinliyoruz. Siz şu anda orada mısınız?
Evet, şimdi bombaladı. Şimdi
Siz Odessa'dasınız değil mi?
ses var mı? Odessa'dayım.
Anlatın lütfen.
Odessa'dayım. Şimdi uçaklar şimdi bombalıyor bizi. Ben ses duyuyorum onlardan. Merkez bombalıyor. Odessa'nın merkezi bombalıyor. Ben biraz merkezinden 15 kilometreden ama uçaklar benden buradan geçiyorlar.
Odessa'nın şehir merkezi bombalanıyor, doğru mu?
Vallahi herkese dua istiyorum. Evet, evet. Evet, sivil semtlere.
Siz ne kadar uzaktasınız oraya?
15 kilometre uzaktayım oradan.
15 kilometre, 15 dakika.
15 kilometre uzaktan.
15 kilometre. Yeni mi duymaya başladınız? Ne kadardır geliyor sesler?
Evet, evet. Şimdi 5 dakika, 5 dakika içinde başladı. Şimdi başladı.
Devam ediyor mu hala?
Evet, evet. Uçaklar hiç gitmiyor. Onlar işte dolaşıyor burada.
Buyurun dinleyelim biz sizi, devam edin.
Vallahi bilmiyorum. Tekrar ben nasıl önce söyledim. Biz rica ediyoruz. Sadece üzülmek değil. Cumhurbaşkanımız Recep Erdoğan. Mesela bilmiyorum kimle görüşmek. Burada gerçek asker gemileri, asker uçakları gerekiyor. Çünkü biz durumu durdurmak imkanı yok bu şekilde.
Sizin havadan desteğe ihtiyacınız var. Onu söylüyorsunuz değil mi? Peki. Sayın Sereda'yla şu anda bağlantıyı devam ettiremiyoruz. Teknik bir sıkıntı var. Kendisi Odessa'dan aslında sık sık yayınımıza bağlanan bir isimdi. Bir akademisyen Alexander Sereda Odessa'ya 15 kilometre uzaklıktayım dedi. Ve şehir merkezinden kuvvetle ihtimal şüphe duyduğunu söyledi. Oraya bombaların düştüğü tahmininde bulunuyor. Çünkü sesler bana çok çok yakın dedi. Ama bağlantımız kesildi. Tekrar sağlayabilirsek daha ilerleyen dakikalarda sağlıklı bilgiler almaya çalışalım.